Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car e, bir şey diyor. Car Factory Tycoon oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hemen la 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 bir şey. Sonra şöyle. Şimdi bu kendimiz yapacağız. Çünkü adam yok. Koltukları tak. Şimdi motor takacağız. Arkadaşlar bir hiç oynamadım. Sadece gördüm sadece biraz. Yanlış yaptım. Tamam, çok kötü değil. Ha, şimdi cam. Tamam, çok kötü bir şey olmadı. Camlar yaptık. Şimdi lastikler. Tamam. Adam geliyor. Şunları bunlar ücretsizmiş. Bura özel arabalar. Ama benim özel arabam yok. O sırada benim eşkal. Ay pardon. Ee, şimdi çok para gitti. Akıllı iki dört al. Para yetiyor ama. Şimdi dur. He dur. Bak şuraya verelim lan. Çok da para vermiş. Ben neden yanlış bir yere verdim? Şu Of. Şu Dur. Kod kod. Kod yazım arkadaşlar. Buraya S S alın arkadaşlar. Ee, şimdi otuz K kes Geçersiz kod değil. Sallama. otuz k like miydi? otuz k like kes. Evet. Evet. Paramız hemen. otuz k kes. Böyle mi olacak? Hiç kabul etmiyor. elli k. Dur. Büyüktü bunlar. Lan. Ama he dur. Hiçbir şekilde. Ya video izledim. Saçma sapan konuşmayın. Ee, şimdi dur. Çok para harcamak istiyorum. Ama ben doğru aldım. Yüksel. Ben neden? Heh, şimdi kolay. Doğru, orayı biz yapacağız. Eee, İşçi özürlüyüm. İşçi alabiliyor mu? Alamıyorum. İşçi özürlüyüm. Tak tak tak. Dolandırılmadık. Arkadaşlar bir sıkıntı var. Ee, dolandırıyorlar. Böyle dolandırabiliyorlar. Camımızı keselim.
Wait, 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 wait. Heh, şimdi lastik. Ben bu lastik pilot için ne? He. Başa atıyormuş. Bu zaten olmazsa olmazdı zaten. Arkadaşlar ee, şey bu. Fiyat değişik bir şey ya bu fiyatın. Kabul etseydim keşke. Ne güzel ödül alırdım. Çok da zor bir şey değildi zaten. Motorumuz. Eh. Ben o motoru nasıl taşıyorum onu fark anlamadım. Ee, en yükseğine bu. Sat bakalım. Fıt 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 fıt. Fıt fıt. Lan. Bu kadar zor olması gerekmiyor. Ceset mi bunların adı? Şimdi ben çok iyi bir şey bilmiyorum zaten. Arabayla ilgili çok işim olmaz benim arkadaşlar. Araba çok kullanmam ama araba, araba oyunlarını çok severim. Kuş kuş kuş. Ee, küçük arabalar. İmza atmam gerekiyor ama. Benim şimdi arkadaşlar size role play yapacağım. İmza atmam gerekiyordu lan. Gel lan buraya, seni imza atmayacaksın. Gel lan buraya. Neyse. Arkadaşlar imza atamadım. Eee, imza özürlüyüm artık. Attım, otuz beş bin yaptı. Şu anda yeni işçi almayı düşünüyorum. Keşke sonraki arabayı alsaydım. Fıt. Fıt.
Fıt. Tamam. Bu yeşil çıktı. Bunu Faruk abiye vereceğim. Faruk abi olmadan olmaz. Eh. Nasıl yürüyor lan? Arkadaşlar şey e, Brookhaven zombi şeyisi bug'ı. Arkadaşlar Brookhaven'daki zombi bug'ı gibi. Ama yalnız benim imza atmam gerekiyor. Şuraya imza atayım lütfen. Çünkü benim fa- fabrikam. Meteburger şeysi bu. Lütfen kardeşim. Karşıyım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bilmiyormuş arkadaşlar. Tamam ben gidiyorum. Hii. Kendi arabamı çıkarayım da. Bir... Keşke şu park yerinde doğsa iyi olurdu. İyi. Zort. Arkadaşlar bir de sabahki attığım, sabah değil de akşam attığım e, videoyu izlediniz mi bilmiyorum. İzlemeniz lazım. yirmi beş abonede facecam'li videolara devam edeceğim. Eskidenki gibi. Facecam'li video çekmem size bağlı arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkalım. Ben dükkanın yerini bilmiyorum çünkü. Dükkanın nerede olduğunu düşünüyorum şu anda. Ve düşünmesem daha iyi olacak. Lan dükkanlar nerede düzgün? Ee, Yağma bırak yazıyor. doksan yedi S P S ile gidiyor lan. Yani kilometreye bağlayamam ben şu anda. Hmm. Kesin var ya, aldı o adam. Yo, almamış. Gideyim alayım ben. Eee? Hmm. Basıyorum. Evet arkadaşlar. Ben geldim. on şey verdi. Arkadaşlar ben gideyim geleyim şeye ya. Tycoon'a gidip geleyim. Hocam arkadaşlar yeni arabamızı yaptık. Ee, şimdi bu arabayı satıp geleyim. Sonra videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar şu anda satacağım. O piti piti yapacağım. Hana yalan, yalan dolandırabilir. Oh, dolandırmadı. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yirmi beş abonede facecam'li videolar gelecek.